Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım Muzaffer Emir Akdeniz. Bugün sizlerle birlikte, şimdi diyorsunuzdur abi sen neden bu uzun zamandır video çekmiyorsunuz? Arkadaşlar boğazım ağrıyordu. Gerçekten hastaydım. Şu an bile boğazım ağrıyor. Yani bu videoda e, yani kısık sesle konuşuyorum. O zaman bağırırdım. Gördüğünüz gibi bugün Brawl Stars oynayacağız. Yani benim hesabıma bakın dedim. Benim bir hesabım vardı arkadaşlar. O da silindiği için İsterseniz size göstereyim. Kulübümüze de katılmayı unutmayın. Fenerbahçe yazarsanız kulübümüze katılabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi benim mavi mavi slime diye bir hesabım vardı. Bu benim hesabım. Gördüğünüz gibi gerçekten bu benim hesabım. Şuradaki de şu birinci sıradaki de abimin Brawl Stars hesabı. Bugün maç oynayacağız yani. Başka bir şey yapmayacağız. Ücretsiz şeyimi de alayım. Yeni şeyler de gelmiş. Büyük oyun oynayacağım arkadaşlar. Bir de çift hesaplaşma falan da atarız. Kupamı da görüyorsunuz. üç yüz yirmi iki yüz dokuz işte. Şimdi ne seçelim? Daryl. İnşallah boss olmam. Ben boss olmayı sevmiyorum. Heh. Beni takip edin çocuklar. Şurada. Bırak lan arkadaşını. Arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ya da ben bir ses kısayım. Çok ses var. Hadi Cemre, ikimiz de şey yapabiliriz. Hop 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 hoppala. Güzel kaçıştı ama. Öldüm ama. Kanalıma abone olup ve like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, bir de üzgünüm çünkü kaç gündür video atmıyorum arkadaşlar. O yüzden çok üzgünüm. Şimdi gel bakayım gel. Adı da Hristiyan şeyin. Hayır. Vurun arkadaşlar, öldürürüz öldürürüz. Hadi be. elli elli saniye bak. elli saniye hadi. Hadi. Hadi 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 hadi. Gelin lan. Gelin lan. Oğlum adam bir de boss ya. Adam çok iyi vuruyor.
Nerede o? Gidiyor, gidiyor, gidiyor. Görürler kıçak kal. Hadi. Vurun lan. Herkes burada. Her ananı donuyor. Öldür Penny ya. On canla. Bir de iki dakika veriyorlar. Hadi bakayım. Boss olmayayım. Rico. Aa, iki yıl var. Hadi Mete. Mete var lan. Ay biz, bizim takım iyi. Squeak, Dynamike, Bull, Bull, Ahmet şey. Aha orada. Oğlum saklanacağını orada biliyoruz kanka. Bunu bil. Bunu bil. Neredesin lan? Bir de bu uzun mesafe. Vaa! Çok güzel bir karakter. Neden? Çünkü vurun lan. Sinirlendim lan. Gaza geldim bir anda. Öldüm. Bak orada. Beni vurabileceğini san. Arkadaşlar çok iyi bir kişi. <laughs> üç, beş kişiyiz. beş. Çok saçma. Neden saçma ben de bilmiyorum. Allah! Yenemedik. Boşuna vurmayın. Lan vurun lan. Lan Allah ya sizin.
Oh. Tamam lan, inşallah boss olurum. Ben El Primo seçeceğim. En sevdiğim karakterlerden biri. Zaten gördüğünüz gibi on sekiz rütbe. on sekiz miydi? on dokuz. Aha, ben boss'um. Çok az geliyorsa arkadaşlar, yani böyle yavaş geliyorsa siz boss, boss oluyorsunuz. Ay. Biz yendik oğlum adamı. Adamı yendik lan. Adamı yendik oğlum. Bu ne lan? Ne o bilmiyorum. Orada... Haydır oğlum sen. Sen bize şekil mi şakul mu yapıyorsun lan, hayırdır? Hadi oğlum hadi. Bak bir dakikada altmış iki canı düşürdük adamı. Türk milleti geçilmez. Fake fake ata ata. Fake ata. Vur lan. Aa, öleceğim. Adam iyi ya. Vurun arkadaşlar oradan. Selamun aleyküm adam Azrail. Hadi gel lan. Vur lan. Çok dibine giriyorum. Bu da kısa mesafe olduğu <coughs> Bu da kısa mesafe olduğu için kötü. Oğlum adamın yanına git. Sen kimsin? Vur oradan kankam. Adamsın. Beş can hadi. iki, bir, sıfır. Yendik. Adamlar çok iyi. Bir tane daha maç oynayalım. Ben olmayayım lütfen, Allah'ım lütfen. Olmayayım olmayayım olmayayım. Supercell olmayayım. Yendik mi bilmiyorum. Arkadaşlar Alisson Beckham, Alisson Beckenbauer. Arkadaşlar biliyor musunuz bilmiyorum ama ee, Real Madrid ile Liverpool, Real Madrid bir sıfır yenmiş ve Şampiyonlar Ligi'de liginde. Yani başarılar, Vinicius Junior bir tane gol atmış. Ölmeyeyim ya.
Tarus gel buraya. Tarus mu? Tarus mu ne? Yok yenemedik ya. Boş oynamayın arkadaşlar. Yenemedik yok. Vay, öldüm. Yani. Bu maçta biz videomuzu bitiririm arkadaşlar. Nerede? Oğlum adamda grif var. Grif da uzak mı? Bak bu kısa mesafeli görünüyor. Kısa mesafeli olduğun için vuramıyorsun. İşte ultim var, onun kafasına bir atlamazsam var ya. Gel lan. Gel lan buraya. Atlayamadım. Allah canımı almaya. Atlayamadım. Evet adamsın. Yavaşlattın onu. Yavaşlatamadın. Vurun lan. Hadi Spike bir işe yara ya. Hadi lan o. Koş koş. Aaaa! Bitirelim. Hani arkadaşlar videomuz bu kadar. Beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Şu aşağıda da bir like butonu var. Onun biraz daha altında abone ol tuşu var. Ona basarsanız çok sevinirim. Sizi çok seviyorum. İyi kalın, sağlıklı kalın.